İzmir'e Dair TV'den merhabalar. Ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Bugün yine çok değerli bir konu ve konukla sizlerleyiz. Çok sevgili bir kardeşimi ağırlıyorum bugün. Can Yeşilpınar. Aslında ben annesini babasını çok seviyorum. Çok değerli bir aile, değerli bir ailenin evladı. Spor ve beslenme koçu, aynı zamanda da milli sporcu. Şimdi kendisini Can'dan dinleyelim. Can Yeşilpınar kimdir?
Merhabalar. İzmirliyim ben, doğma büyüme, Alsancak. Çocukluğumdan beri sporla uğraşıyorum. Birçok spor branşıyla uğraştım. İlk önce küçük yaşta tenisle başladım, yüzmeyle.
Hı hı.
Ya çok saymamak lazım bunları da tenisi yıllarca yaptım ama bir 12-13 yaşına kadar.
Hı hı.
Sonra işte boks yaptım uzun bir dönem. Onun harici aslında hayatımda her zaman işte fitness oldu.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri de işte merakım budur. Bunlarda yarışıyorum. Powerlifter'ım zaten. Uzun yıllardır da işte.
Hı hı. Onu biraz açar mısın?
Powerlifting dediğimiz ağırlık kaldırma. Yani bu fitness'ta vücut geliştirmede yaptığımız bazı egzersizler var.
Hı hı.
Squat, deadlift ve bench press.
Hı
Squat dediğimiz sırtımıza ağırlık alıp çöküp kalkma.
hı.
Deadlift dediğimiz yerden alıp kaldırma.
Hı hı.
Bench press dediğimiz de sırt üstü yatıp itiş egzersizi kollarla.
Hı hı.
Bunlar zaten normalde şey ne derler ona? Compound birleşik egzersizler, yani birinci yapılması gereken egzersizlerdir. Birçok spor branşının arka planında vardır.
Hı hı.
Ayrıca vücut geliştirmede de kullanılan egzersizlerdir.
Hı hı.
Biz bunlarda ağırlık rekoru kırıyoruz.
Hı hı.
Yani biz de tamamen güç odaklı, güç sporu bizimki. Yani halter gibi düşünün. Patlayıcı güce dayalı. Bunu da uzun yıllardır yarışıyorum.
Peki Türkiye'de bu alan çok gelişmiş mi?
Hala devam ediyorum.
Senin istediğin noktada mı? Yurt dışında nasıl?
<clears throat> Tabii yurt dışında çok farklı. Yani bir Amerika'da, Almanya'da, özellikle işte Ukrayna Rusya, Bulgaristan her yerde çok yaygın.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de tabii birçok spor branşında olduğu gibi Türkiye'de çok geriden geliyor bu konuda.
Hı hı.
Türkiye'de gelişti. Eskiye göre şu an federasyon başkanımız Gürhan Güller çok fazla ilgilendi ve ciddi yerlere getirdi powerlifting'i.
Hı hı.
Yaklaşık 2017'den beri çok ciddi yol kat ettik, çok hızlı bir şekilde. Şu anda powerlifting'de IPF dediğimiz IPF standartlarındayız. Yani dünyadaki birçok federasyon vardır bunu yapan. International Powerlifting Federation var, IPF. Onun bir koluyuz ve ilk defa dünya şampiyonası şimdi Türkiye'de yapılıyor. Bir dünya şampiyonası yapıldı.
Hı hı.
Çok ciddi bir şeydeyiz şu anda. Yoldayız. Yani hiçbir federasyon bizim kadar, IPF kadar ciddiyeti yok dünyada.
Hı hı.
Prestiji yok. Çünkü disiplinimiz çok sert bizim. Hata kabul etmiyor. Bizde yarışmak çok zordur.
Hı hı.
Yani hata kabul etmez. O yüzden Türkiye çok ciddi yerlere geliyor. Mesela eskiden Türkiye şampiyonluğunda falan çok az katılım olurdu. Şimdi yığınla yani hani inanılmaz bir talep var.
Hı hı. Hı hı.
Yüzlerce insan katılıyor ve küçücük İzmir'de dahil birçok çevremde duyuyorum artık hani powerlifter'ın mesela eskiden olsa bana sorarlardı ne yapıyorsunuz diye. Şimdi tam tersi beni görüyorlar. Aa işte hani az çok biliyorlar sosyal medyadan işte camiadan bildikleri için aa işte sizi gördüm Can Yeşilpınar işte abi seni takip ediyorum ben hayranım falan hani.
Hı hı.
Çünkü bunun peşinde olan o kadar çok genç var ki şu an çocuk. İşte 17-18 yaşlarında 20 yaşlarında dolu.
Hı hı.
Eskiye göre çok ciddi yerlere geldi yani.
Hı hı. Harika. Peki bu alanda kaç yaşında başlanıyor bu spora ve kaç yaşında hemen hemen bitişi oluyor?
Yani şöyle bu spora yani bu spor şöyle. Bütün her şeyin temeli ağırlık çalışmak. Ağırlık çalışmaya bence bir 12-13 yaşında başlanmalı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii başlamanın şekli var tabii ki yani belli antrenman programıyla.
Tabii.
12-13 yaşında haşır neşir hatta daha da küçük yaşta hatta haşır neşir olmalı bence.
Hı hı.
Hatta 8-9 yaşında bile haşır neşir olmaya başlayabilir jimnastikle birleştirerek.
Hı hı.
Ama tabii ülkemizde çok daha hani yeni olduğu için ancak işte 30 yaşında başlayanlar oldu geç kalıp 20'li yaşlarda.
Hı hı.
Ama çok ciddi yerlerdeyiz. İlerleyen zamanlarda eminim çok daha iyi bizde sporcular çıkacaktır. Hala var. Şu anda da var hali hazırda çok iyi sporcularımız. Ama ileride eminim bundan 15-20 yıl sonra çok ciddi bir şeyde olacağız yani.
Hı hı. Harika.
Çok hızlı bir ilerlemedeyiz yani.
Hı hı. Bu konuda eğitmenlik yapmayı düşünür müsün ileride? Sen de genç sporcuları yetiştirmeye.
Yapıyorum zaten ya ben normalde spor beslenme koçluğumu özel yapıyorum ama onun harici ben bunu sporcu koçluğu da yapıyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce son birkaç yıldır Türkiye şampiyonu da çıkarttım. Her sene birkaç kişiye takımım var benim Team Yeşilpınar diye.
Hı hı.
Çok genç yetiştirdim yani.
Hı hı.
19-20 yaşlarında çok öğrencim oldu. Derece de yaptılar. Geçen sene Türkiye ikincisi olan oldu, üçüncüsü olan oldu.
Hı hı.
Türkiye şampiyonu çıkarttım. Her sene seviyorum. Yani ben sporcu yetiştirmeyi de çok seviyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Onun yeri benim için bambaşka.
Hı hı. Beslenme koçluğu nasıl girdi hayatına?
Şöyle çünkü yani sporun Beslenmenin birlikte yürüdüğünü öğrendikten sonra 20'li yaşlarda dedim ki bu iş artık bu şekilde olmayacak.
Hı hı.
Benim beslenmeyi de artık dört dörtlük öğrenmem gerektiğini geç öğrendim.
Hı hı.
Aslında yeni nesile biz bunu aslında şimdiden söylüyoruz. Çok şanslı. Bizden aslında bize söyleyen yoktu.
Hı hı.
Yani bir internete girip bir Google'da yazarak, forumlardan okuyarak bu iş olmuyor. Bilimsel makale okuman gerekiyor. Bilimsel okumak için de İngilizce olması gerekiyor daha çok. Türkçe çok az kaynak olduğu için mecbur İngilizcemi geliştirip yıllarca çok mesai harcadım bilimsel beslenme ve spor koçluğu için. Ve bunları bizden alıyorlar, çok şanslılar bence. Ben ve benim gibilerden yani. Benim gibi çok iyi koçlar da var Türkiye'de. Beslenmeyle bu ikisi bir arada yürüyor. Çünkü yani her şeyde olduğu gibi spor da saymıyorum. Sporsuz herhangi bir sedanter bir insanın da beslenmesinin çok önemli. Ne şekilde beslendiği, şeyin tamamen genetiğine, sağlık problemlerine, kronik veya neyse yaşam tarzına göre. Sporcunun beslenmesi de çok önemli. Yaptığı branşa göre, yaşına göre, her şeye göre tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki benim basketçi öğrencim de var. Basket takımında olan profesyonel basketçi, ağırlıkçı da var. Tabii ki hepsinin beslenmesi farklı ama birbirine benzer tabii ki.
Hı hı.
Yani kesinlikle bir spor koçluğu tek başına olmaz. Yani beslenme koçu. Ya bir insanın ya spor beslenme koçu olacak ya da hem spor koçu beslenmeyi bilmiyorsa bir de beslenme koçu olması lazım o sporcunun.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ikisini bir arada yürütmek zorunda. Yani tek başına hiçbiri bir işe yaramaz. Tek başına beslenme koçluğu da bir işe yaramaz. Tek başına spor koçluğu da bir işe yaramaz.
Doğru.
Yarar tabii ki yarar ama yani demek istediğim %100 yol kat edemezsin. %70 edersin, %60 edersin.
Hı hı.
Çünkü bu bir süreçtir. Gelişim bir süreçtir yani. Hedefimiz neyse. Kilo vermek mi, kilo almak mı? Kas oranı yükseltip iyi bir vücut geliştirmeci, bodyci diyoruz ya.
Hı hı.
Bodybuilder mı olmak? Yoksa çok güçlü mü olmak, çok ağır kaldırmak mı? Yoksa çok hızlı koşmak mı?
Hı hı.
Bunların hepsinin temelinde çok iyi bir beslenme programı da gerekiyor. Yani tek antrenmanla yürümüyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden beslenmeyi her zaman ben yani beslenme koçluğunda bu işi bir araya koyup sonuçları o şekilde almaya başladım. Ben en iyi sonuçlarımı, feedbacklerimi öğrencilerimden beslenme koçluğuyla bir arada onu birleştirdiğim yıllarda aldım.
Hı hı. Süper, süper. Ben şeyi merak ediyorum hep. Daha doğrusu ben biliyorum ama başkaları da merak etsin ve doğru bilgiye ulaşsın diye. Şimdi gençlerin çok yoğun şekilde kullandığı bir protein tozu var.
Hı hı.
Yani iki ağırlık kaldırıp hemen yüklü miktarda protein tozu almak.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yararından çok zararı da oluyor birçok kişiye.
Hı hı.
Sen bir beslenme koçu olarak ve bir milli sporcu olarak ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani şöyle,
Bilinçsizce kullanımdan bahsediyoruz tabii ki.
evet, yani şöyle, ben herkesin bir şekilde araştırıp veya eğitim alıp bir şekilde beslenmeyi öğrenmesinden. Çünkü doğru beslenmek bu işin başı.
Hı hı.
İnsanlar beslenmeyi bilmediği için
Hı hı.
bu supplement firmaları inanılmaz ön plana çıktılar.
Hı hı.
Ve inanılmaz bir reklam var dünyada. Bu öyle bir aşılandı ki artık.
Hı hı.
Daha bundan 20 yıl önce, 25 yıl önce ben çocukken protein tozu, yani vücut geliştirmeciler tabii ki biz gene bir şeyler kullanıyoruz sporcular ama şu an o kadar çok supplement var ki protein tozu yanında yok bunu antrenmandan önce, yok bu antrenman sürecince, yok bu antrenmandan sonra, yok efendim bu yatmadan, ya yalan dolan bana göre. Kesinlikle inanmıyorum. Ya tamamen satış, pazarlama.
Satışa yönelik. Hı hı.
Yalan dolan derken şöyle, tabii ki içeriği evet var içinde. Ama bunlar elzem midir? Hakikaten bunları kullanması mı gerekir?
Hı hı.
Senin verdiğin bu insan bu kime veriyorsun sen bunu? Yani kesinlikle.
Bünyesini biliyor musun? Yaktığı kaloriyi biliyor musun?
Kesinlikle. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ben de mesela profesyonel sporcuyum. Yarışma döneminde illaki kullanıyorum. Normalde minimum miktarda ya da ya sıfır ya hiç kullanmıyorum ya da minimum miktarda kullanıyorum. Ama yarışma döneminde günlük almam gereken kaloriyi tutturabilmek için, günlük almam gereken protein oranını tutturmak için özellikle. Çünkü tamam karbonhidratı falan bir şekilde belki tutturabiliyorum yeri gelince ama vitamini tutturabiliyorum belki, minerali tutturabiliyorum ama protein tutturamadığım günler oluyor.
Hı hı.
O zaman protein tozundan faydalanmak zorunda kalıyorum. Ama bu doğru mu? Yani kullanmamaktan yanayım. Niye yanayım? Sonuçta protein tozu çok kötü bir şey mi? Paketli gıda en nihayetinde bir kere. Hani herkes doğal doğal diyor ama doğal demek benim gözümde doğal olması bir şeyin, yani paketli gıdanın hiçbir zaman doğal diyemem her şeyden önce.
Hı hı.
İkincisi izole bir şekilde onların toz haline getirilmiş formunda değil de zaten sindirim bir kere ağızda başlar. Benim bir kere her şeyi çiğneyerek yediğimiz gıdalardan almaktan yanayım yani. Bir et yiyerek, ne bileyim, vitamin de öyle. Şimdi C vitamini ben suda içiyorum evet. Vücudum ihtiyacı olduğu için. Ama benim tercihim aslında şey, ilk birincil tercihim C vitaminini limondan almak, maydanozdan almak.
Hı hı.
Çünkü onlar bize esas faydası olanlar.
Hı hı.
Hiçbir zaman bir suda eriyen C vitamini, o laboratuvarda aldığımız bizim o veya tabletlerin aynı biyoemilimi veya aynı şekilde faydalanım vücutta olacağına kesinlikle inanmıyorum.
Hı hı.
Bunu inanmıyorum değil, zaten böyle bu. Hani bu benim kendi fikrim de değil aslında.
Hı hı.
O yüzden her zaman ben doğaldan yanayım. Ama doğal yapamadığın, ki yapamamak şöyle olur.
Hı hı.
Vegan bir birey güç spor yapmak ister.
Hı hı. Hı hı.
O zaman dersin evet tamam ulaşamıyorsun. O zaman tamam protein tozu kullan hadi. Çünkü şeyini tuttur. Ama et tüketebilen, yiyebilen, iştah yerinde olan, maddi durumu olan tabii ki. Ülkemizde sonuçta et de pahalı.
Hı hı.
Bunun protein tozuna hiçbir gerek yok. Şöyle bir şey de kaldı. Eskiden protein tozu ucuz kalırdı. Mesela bir kutu protein tozu atıyorum 100 lira, 150 liraya alırdın. Şimdi zaten olmuş 1500 lira bir kutu protein tozu. Sen 1500 liraya zaten 15 kilo tavuk alırsın ortalama.
Öyle. Çok teşekkür ederim bu bilgi için. Efendim programımızın ilk bölümünü tamamladık. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim sevgili Can. Evet, önemli bilgiler alıyoruz milli sporcumuzdan, sevgili Can'dan. İzmir'e Dair TV YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yelda Çetiner'den sevgilerimle.